Çarşısından geçip sol tarafa döndüğümüz zaman Payas ikinci Selim Camii'ni görüyoruz. Üzerinde yazdığına göre bin beş yüz yetmiş dört yılında yapılmış. Evet, yine tarihe uygun kemerlerin içerisinden geçiyoruz. Bu külliye çok büyük bir yapı. Yine burada da
Hmm.
oda şeklinde yapılar görüyoruz.
Ay tarihi bir ağaç herhalde ya. Baksana anıt ağaç mı?
Evet, burada bir şadırvan görüyoruz. Evet, bir ağacın yanına geliyoruz. Zaten burada o kadar çok anıt ağaçlar var ki.
Zeytin ağacıymış biliyor musun?
Evet. Kitabesine geldiğimiz zaman zeytin ağacı olduğunu görüyoruz. Ve yaşı bin üç yüz elli yazıyor yaklaşık. Ve ağaç hala yeşil.
Ve zeyt, zeytin vermiş.
Ve evet, zeytin vermiş. Ben burayı daha önceden duymuştum tahminim. Bu kadar yaşlı olmasına rağmen zeytin verebilen bir ağaç diye. Ama burada olduğunu bilmiyordum. Ya Rabbi, sen nelere kadirsin ya, kadirsin ya Rabbi. Çok güzel.
Bak şurada da sütunlar varmış, kolonlar herhalde şuradaki gibi e, kolonlar varmış balkonda. Bunlar yıkılmış sanırım.
Evet. Şu anda caminin içerisine giriyoruz. Burada caminin iki kenarında Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden alınmış Sarı Selim Camii ile ilgili anlatan sözler görüyoruz. Yine sağ tarafa geldiğimiz zaman yine Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden Payas Külliyesi ve Sarı Selim Camii ile ilgili kitapta geçen, seyahatnamede geçen sözlerini görüyoruz. Şimdi içeri doğru girelim.
Kapısına yaklaşıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, içeride de çok güzel kokular.
Evet. Harika bir koku. Mükemmel bir atmosfer. İçeride manevi bir huzur var. Güzel bir avize. Duvarlar tarihle işlenmiş.
Sade.
Evet, sade, çok
Otantik, sade.
belki işçilik olarak yok gibi görünüyor ama ama tarihi anlatması bile yeter.
Aşağı yürüyüş şekli.
Bu kadar yüzyıldır sağlam kalan bir yapı herhalde en güzel alkışı, en güzel tebriği hak ediyor demektir.
Beni de şurada çeker misin?
Çatı yapısına bakalım.
Kandil lambaları.
Evet, kandil lambaları var. İkinci kat yine büyük bir ihtimalle kalabalık olduğu zaman namaz kılmak için belki de evet, hanımlar bölümü de olabilir.
Hanımlar bölümleri de olabilir. Ama ayrıyeten var ama burada.
Bilemiyoruz.
Belki merdiven vardır.
Ama çok güzel. Sizleri görüntülerle baş başa bırakıyorum. Zaten böyle bir ortam karşısında ne söylesek boş. En iyisi biz susalım, görüntüler konuşsun.
Hı. Hayır.